Takva ve teslimiyet. Bu iki kavramın kurban ibadetinin özünü oluşturduğunu kaçımız biliyoruz? Merhaba sevgili Fikriyat okurları. Mübarek bayram gününde bizi Allahu Teala'ya daha da yakınlaştıran bu iki kavramı önemli hadiseler üzerinden sizlere anlatmaya çalışacağız. Dinin emirlerine uyma, haram ve günahlardan kaçınma anlamında bildiğimiz takva, tarihi Hazreti Adem'e kadar uzanan kurban ibadetinin özü demektir. Kur'an'da ayrıntısı verilmeksizin Hazreti Adem'in iki oğlunun Allah'a kurban takdim ettiklerinden söz edilir. Allah Teala tarafından emredilen kurban vazifesini Kabil özensizce yerine getirirken Habil tam bir takva içinde en güzel şekliyle ifa eder. Habil'in sunduğu kurban Allah Teala tarafından kabul edilir. Kabil ise en tehlikeli duygulardan biri olan hasetliğe kapılır ve kardeşini tehdit eder. Takvanın en güzeli bahşedilen Habil bu tehdide şöyle cevap verir. Allah ancak takva sahiplerinin kurbanlarını kabul eder. İşte bu hadise bize kurban etinin bir öneminin olmadığını, ancak takva ile yapılan ibadetin Allah katında kabul olduğunu gösterir. Ademoğlunun başarıyla geçtiği takva sınavından sonra Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail de teslimiyet imtihanına tabi oldular. Hazreti İbrahim seksen altı yaşındayken kavuştuğu İsmail'ine tam doyamamıştı ki bir gün bir rüya gördü. O çok sevdiği evladını feda etmesi istenmekteydi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu Hazreti Abdullah bin Abbas radıyallahu anh hadiseyi şöyle anlatır. İbrahim İsmail'i kurban etmek üzereyken Allah Cebrail'i yanında kocaman bir koç ile yeryüzüne indirdi. Cebrail inerken sesi semavatı kaplayacak bir şekilde Allahu Ekber, Allahu Ekber diyordu. Hazreti İbrahim başını kaldırıp gökyüzüne baktığında Cebrail'i ve koçu görünce sevinçle La ilahe illallah, Allahu Ekber diye mukabelede bulundu. Gözleri, el ve ayakları bağlı İsmail bu sesleri duyarak o da bu tesbihe iştirak etti ve Allahu Ekber ve lillahil hamd diyerek tekbiri tamamladı. Yüce Rabbimiz hadisenin devamını Saffat suresinin yüz üç yüz dokuzuncu ayetleri arasında şöyle anlatıyor bizlere.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم.
Nihayet her ikisi de Allah'ın emrine boyun eğip İbrahim de onu boğazlamak için yüzüstü yere yatırınca ona şöyle seslendik. Ey İbrahim!
قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Gördüğün rüyanın hükmünü yerine getirdin. Şüphesiz biz iyilik yapanları böyle mükafatlandırırız.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Şüphesiz bu apaçık bir imtihandır.
وفديناه بذبح عظيم.
Biz İbrahim'e büyük bir kurbanlık vererek onu, İsmail'i kurtardık.
وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم.
Sonradan gelenler arasında ona güzel bir ad bıraktık. İbrahim'e selam olsun.
Bu hadiselerden anlaşılacağı üzere kurban ibadeti bizlere evladıyla sınanan bir babanın ve imtihana tabi tutulan bir evladın hatırasıdır. Allah Teala Adem oğlunun takvasından, Hazreti Hacer'in sükunetinden, Hazreti İbrahim'in sadakatinden, Hazreti İsmail'in teslimiyetinden faydalanmayı bizlere de nasip etsin. Kurbanınız kabul, ibadetleriniz makbul, bayramınız mübarek olsun. Sağlıcakla kalın.